Ya bir şey diyeceğim. Şimdi benim insanlara karşı tahammülüm, hoşgörüm şu, şu şekilde arkadaşlar. Yani mesela bana gelip şey diyebilirsin. Gizem ben masa kemirmekten hoşlanıyorum. Anladın mı? Ne bileyim işte yapmayı sevdiğim şeylerden biri boş zamanlarımda masayı kemirmek, masayı, tahtanın tadını sevmek. De ben bak bunu bana söyle. Ben derim ki okey. Okey yani. Bana bir zararın var mı? Yok. Umurumda mı? Herhangi bir insanın ne yaptığı. Anladın mı? Umurumda değil. Ben hoşgörü, sevgi insanıyım. Tamam kardeşim olur öyledir. Mesela nasıl masalardan hoşlanırsın? Anlat bakalım. Hani anladın mı? Yani <laughs> umurumda değil. Yani mesela hangi tahtalar daha çok tatlı geliyor? Bunlar aklıma geldi bilmiyorum. Ben böyle bir insanken tabii ki benim de karşıdan takipçilerim olabilir, bu sosyal medyada beklediğim şey olabilir ya da özel hayatımda arkadaşlarımla beklediğim şey yine budur, anladınız mı? Ben dünyaya ne veriyorsam kabul edeceğim davranış da onun eşitidir, tamam mı? Paralelidir. Yani bizim gibi insanlar böyle her şeyi böyle başımız üstünde alıyoruz. Hepinizi böyle çok tatlıca karşılıyoruz. O yüzden bizim gibi insanlara gelip şey yapamazsınız. O bunu neden yaptın? Şunu niye böyle yapıyorsun diyemezsiniz işte. Yani bizim gibi insanların o yüzden şöyle davranması gerekiyor. Sen kimsin ya? Hani ben senin masa kemirmene bir şey demiyorsam sen de gelip benim herhangi bir şeyime sorgulayamazsın yani. Neden bunu yaptın? Nasıl buna mesai ayırıyorsun? Deliriyorum ya böyle insanlara. Valla deliriyorum. Gidin buradan ya. Gidin.